Robert Prevost yeni papa seçildi. Vatikan'dan canlı görüntüleri ekrana e, getiriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıdaki bağımsızlığından bu yana hiç papa çıkaramamıştı. E, ekranlara da getiriyoruz. Tarihteki ilk Amerikalı Papa Prevost şu anda Vatikan'da balkondan Katolik dünyasını selamlıyor. Orada kendisini bekleyenleri selamlayacak birazdan. Aslında favori gösterilen isimlerden birisi değil. Başka isimler daha ön plana çıkmıştı ama şu anda ekrana geliyor. Ee, birazdan balkona çıkacak yeni Papa. Vatikan'dan canlı görüntüleri ekrana yansıtıyoruz. Amerikan Kardinal Robert Prevost yeni Papa seçildi. Kardinal Prevost, Katolik dünyasının iki yüz altmış yedinci papası olarak seçilmiş durumda. Vatikan'dan gelen açıklamayla birlikte de Katolik Kilisesi'nin yeni lideri belli olmuş oldu. Sistin Şapeli'nden beyaz, e, yükselen beyaz dumanın ardından.